Merhabalar, yeniden hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Destekleriniz, yorumlarınız, beğenileriniz ve abonelikleriniz için en baştan teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın. Yine zamansız zamana niyet ederek bir açılım yapacağız. Bu açılımdaki konumuz da onunla kalbinizin istediği yolda yürüyebilecek misiniz? Bununla ilgili başta melekler olmak üzere sistemden sizin için mesajlar almaya çalışacağım. Bakalım onunla kalbinizin istediği yolda yürüyebilecek misiniz? Bunun için evet, sistemden en doğru, en net bilgileri, mesajları ve enerjileri almaya niyet ediyorum. Kim ne zaman izlerse, bu videoya denk gelirse şifa kanalıyla ona ulaşsın, rehberlik yapsın. Tüm olumlu enerjilerimizden herkes faydalansın diyorum. Başlayalım bakalım. Onunla kalbinizin istediği yolda yürüyebilecek misiniz? Evet. Onunla kalbinizin istediği yolda yürüyebilecek misiniz? Bakalım kartlar bize ne mesajlar verecek. Onunla kalbinizin istediği yolda yürüyebilecek misiniz?
Peki. Ve <clears throat> gelelim melek kartlarımıza. Evet. Bakalım bize ne mesajlar gelecek. Peki. Evet. Kartlarımız böyle. Şimdi izleyin ve bekleyin. Şöyle izah edeyim hemen.
Ben melekler bize bu konuyla ilgili ne cevap verir? Sistemden melekler aracılığıyla bir mesaj istemiştim. İzleyin ve bekleyin kartı başta geldi. Evet, demek ki sizin gönlünüzdeki gibi, yani kalbinizin istediği gibi bir yolda yürüyebilip yürüyemeyeceğinizi evet yakın zamanda mutlaka göreceksiniz. Bu mesajdan ben şunu anlıyorum. Herhangi bir kurgulama, herhangi bir zihin çalıştırma zaten bitti. Asla olmaz. Bizden hiçbir şey olmaz. Bu saatten sonra olsa ne olur? Vesaire vesaire. Yani kendi durumunuza göre alın lütfen. Herkes yaşadığı, şu an içinde bulunduğu durumda olumsuz, negatif nasıl bir kodlama yapıyorsa, nasıl bir düşünce kalıbının içerisine girip kendine blokaj yaratıyorsa bununla ilgili sistemin size birinci mesajı. İzle ve bekle. Sakin ol. Bir şey düşünme, bir şey yapma. Sen tutkularını alevlendir. Sen isteğinden vazgeçme ama hangi şartta vazgeçme? Eğer masumca bir şey yaşadıysan, eğer ki sen yaşadığın şeyin gerçek bir aşk olduğuna inanıyorsan, gerçekten kalbin onu istediği için onunla beraber bir şey yap, bu hayatı devam ettirmek istiyorsan, aklında kalbinden gelen duygularla ve isteklerle onunla yeniden beraber olmak varsa eğer, bunu bir çocuk kadar naif, masum, sade, tek bir kelimeyle belki de hayatına oturt. Bu noktada isteğini taze tut, olumlu ve pozitif noktada tut, izle ve bekle dedi. Şimdi bazı insanlar, yani daha doğrusu sistemde şöyle bir durum var. Hayat insanlara istediği kişiyi vermez. Hayat insanlara ihtiyacı olan kişiyi verir. İhtiyaç konusu nedir burada? Şu almak kartından yola çıkarak bir şey söylemek istedim, bir şey ifade etmek istedim. Diğer kartları okumadan önce, çünkü buna çok takıldım. Bakın biz bir şeyi gerçekten sistemden evet istiyoruz tabii ki, iste. Yani talebene vacedene demiş, sen benden iste ben sana vereyim. Evrenin sistemi böyle çalışıyor. Tasavvufta her zaman için bu böyledir yani. Allah tabii ki her bir kulunun İsteğine, dileğine mutlaka ve mutlaka hiçbir şekilde kayıtsız şartsız kalmaz. Sadece sizin istediğiniz şeyi o kusursuz hale getirerek sizin karşınıza sunar veya o anda ihtiyaç dahilinde sizin neyi yaşamanız gerekiyorsa eğer kendiniz için, sizin yükselmeniz, sizin ruhani boyutta veya bu beşeri sistemde bu hayata daha iyi, daha pozitif, daha uyumlu, daha dayanıklı bazen, daha ne olmanız gerekiyorsa size bunu öğretecek, sizi bu kalıba getirecek, bu olmanızı, o olmanızı sağlayacak kişiyi ve durumları hayatınıza getirir. Yani tabii ki bunu şey gibi düşünün, filtreleme gibi düşünün. Siz bir istek gönderiyorsunuz. Bu istek yukarıdan ilahi sistemin filtresinden geçiyor. Buradaki size işe yarayacak olan, sizin ihtiyacınız olan, size fayda sağlayacak olan şey şekle dönüştürülüp size yaşam olarak veriliyor. Bilmem anlatabildim mi? İkinci bir şey daha ilave etmek istiyorum. <clears throat> Onu da neden şu özgür irade kartıyla istinaden aklıma geldiği için söyleyeceğim. Bir insanı ikna edip yüksek benliğinin onun için programladığı tekamül deneyiminin dışına hiç kimse çıkartamaz. Bu en yüksek bilgelik değildir. Yani siz bir insanı şu seviyedeyseniz, o bu seviyedeyse onu buradan böyle kolundan tutup çekip buraya koymanız sizi bilge yapmaz, sizi iyi yapmaz, sizi başarılı yapmaz. Bunu yapmaya çalışmak sevgi ve şefkatli bir davranış anlamına da gelmez. Götürmek istediğiniz yerde çünkü barınamazlar. Bırakmak lazım. Herkes hazır olduğunda ve zamanı geldiğinde oraya zaten ulaşacaktır. Nasıl sizin hayatınıza insanların, kişilerin girmesi tesadüf değilse, durumları yaşamanız tesadüf değilse onlarınki de tesadüf değil. Tabii ki olması gerektiği gibi oluyor her şey. Devam edelim biz. Siz arzularınızı, tutkularınızı lütfen canlı tutun. Masum olun. Negatif hiçbir şey düşünmeyin. Ne kendiniz ne ilişkiniz ne de bir başkası için. Ve izleyin ve bekleyin. Anda kalın. Şu süreci şöyle bir özümseyerek geçirin dedi size melekler. Bakın burada evet ne oluyor? Bir savunma, bir kararlılık, asa dokuzlusu, gardını almak, Kendini muhafaza etmek, yani artık ben hasar almak istemiyorum demek. Aslında böyle bir korumaya <clears throat> aldığınız bir durumdayken kendinizi, tabii bu noktada algılar açık, takip var. Sistemin size verdiği işaretlere de algınızı lütfen açın. Kendinizi korumaya almış, savunmaya almış olabilirsiniz ama algılarınızı kapatmayın. Sistemden gelen mesajları almaya çalışın. Karşınızdakini, evet, istediğiniz birileri var. Bu videolar bunun için yapılıyor. En azından onu algılamaya çalışın, gözlemlemeye çalışın. Israrla kendi istediğiniz nokta için savaşmayın diyor. Gözlemleyin, biraz gözlemleyin. Bakın, coşkuyla atla, gerisi gelecek. Tutkularınızı alevlendirin, coşkuyla atla kartı. Melekler diyor ki sen kendini evet korumaya aldın ama kapatma. Sen negatif düşünme. Korkuyla kendini çok fazla savunmaya alarak, çok fazla gardını alarak hayatta durma. Kendini yalnızlığa, belki kendini tek başınalığa veya işte olumsuz bir kalıba kendini lütfen sokma. Algılarını aç. Aç, coşkuyla geleni kabul etmeye devam et. Devam et diyor. Çünkü ne olacak? Diyor ki sana, sen kendi hayatını kontrol edemediğin bir noktaya geldiğin anda bırak, senin için sistem bu arabayı götürsün. Götürsün. Akışta kal. Yani biraz teslimiyet, biraz teslimiyet. Bunun için tabii ki bilgelik, biraz sessizlik, biraz sükunet, biraz sakinlik, dinginlik bu gerekiyor. Bakın, bilgelik kartının üzerinde sessizlik, meditasyon, bilgi, cevaplar için içine bak yazıyor. Melek kartında sessiz ol diyor. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Bu kadar mı olur? İzle ve bekle. Kontrolü birazcık sisteme bırak. Sessiz ol. Kendi içine dön. Sessiz ol. Biraz sus ve sana gelecek olan cevapları bekle. Melekler senin için bunu yapacaklar zaten.
Yani bir ruhani bir açılım gibi düşünün bunu. Bir açılımda şuraya böyle alt alta 4 tane kartın birbirine bu kadar zincirle bağlı gibi böyle rezone gelmesi, özellikle konmuş gibi gelmesi tesadüf değil. Gerçekten değil. Bakın devam ediyorum. Asa yedilisi burada. Gördünüz mü? Meditasyon diyordu. Buyurun size meditasyon kartı. Yani sabır, sabret. Birazcık kenara çekil, dinginleş, kendini birazcık teslim et. Almak için aç fikirlerini. Zamanın geliyor. Yani sen verici olmak için seçildin. Evet, sistem sana birilerine bir şeyleri verdirtti ama şimdi senin alma zamanın geliyor. Sen bunu lütfen sabırla ve sükunetle bekle. Bu sana gelecek. Sevgi yolla. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak. Kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak. Evet, ne verirsek onu alıyoruz, alacağız da. Mutlaka almak kartının altına geldi. Sen sevgi enerjisinde kalmaya devam et. Çünkü sana bunun karşılığı gelecek. Çok güzel geldi. Ve bu senin zaferin olacak. Asa altılısı. Buyurun. Şükürde. Görüyor musunuz? Ellerini açmış şükürde. Burada bir bahar kartı geldi. Aşkın çiçek açıyor, cevapların baharda geliyor dedi. Şimdi bunu bir zaman olarak söyleyebilir miyiz? Tarot asla aslında zaman vermez. Bu bahar, bu açılımın enerjisi için çok uzun bir süreç. Daha bahardan yeni çıktık. O yüzden ben bunu sadece sizin bu zaferle beraber aşk enerjisiyle, pozitif enerjilerle beraber içinizde gelecek olan bahar olsun diye buradan bunu olumlayalım biz. Başardın diyor. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. İşte bu zafer başardın kartıyla yine alt alta geldi. Aldık, kabul ettik, şükürler olsun. Ve siz gerçekten başarma yolunda çok yol kat etmişsiniz zaten. Çok. Hiçbir şekilde çizginizi bozmayın diyor. Bozmayın. Bakın burada şeytan kartı size neyi temsil ediyor?
Tutku, burada tutkularınızı alevlendirin diyordu. Burada coşkulu kalmaya devam edin diyordu. Burada da şeytan kartı geldi. Buradaki şeytan kartı burada bunca pozitif bir kartın içerisinde negatif olamaz. Eğer negatifse de zaten biz bunu derhal burada şifalandırıyoruz. Derhal. Şöyle yormak istiyorum. Bakın, seçimler, kararlar, iletişimsizliğin bitmesi, eylemsizliğin bitmesi demek bu. Evet. Son derece tutkulu bir şekilde sizin tutkunuza karşı bir tutku, sizin coşkunuza eşdeğer bir coşku, sizin sevginize eşdeğer bir sevgi almanız üzerine kendinizde bu zaferi yaşamanız için böyle tutkuyla, kendi öz iradesiyle birilerinin, bir şeylerin size gelmesi çok mümkün. Işığı yarat. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Bakın, an meselesi. Siz lütfen bu yaratımı pozitif bir şekilde yapmaya devam edin. Bakın, beraberinde bu aksiyon getirecek, bir hareket getirecek. Mutlaka bir hareket getirecek. Ve belki de hiç ummadığınız şekilde son derece, bakın bu Joker kartı sıfır. Olumsuz durumlar yaşadığınız kişinin aynı tutkularla, aynı isteklerle sizinle eşdeğer bir şekilde, sizle bağını koparmadığı bir şekilde, sizin inancınız ve bu yaratımınız doğrultusunda sıfır kilometre olarak yeni baştan bir şeyi başlatmak adına size gelmesi. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sanki bu yaratım tamamen evrenle, meleklerle, işte bütün sistemle sizinle beraber gerçekleştirilmiş bir yaratım. Yani siz enerjinizi, siz seviyenizi yükselttiğiniz sürece dolayısıyla size gelecek olan herkes ve her şey bu frekansta, bu enerjide gelecek. Bunu gösteriyor bize. Tadını çıkar. Sen olacak olan bu durumların zaferinin, sana sunulanların, sıfırlanarak gelen enerjilerin, başarının, bütün kazanımlarının Tadını çıkar. Savor your life. Hayatının tadını çıkart. İşte bu kadar güzel geldi. Yani şimdi bu dolunay sürecindeyiz. Bu dolunayı lütfen kullanın. Kalbinizdeki kırıklıkları, kızgınlıkları, sevdiğiniz, kızdığınız, nefret ettiğinizi düşünseniz de aslında gerçekte sevdiğiniz insanları affedin. Yani meleklerden sizin için bu hisleri dönüştürmesini isteyin. Yani benim kırgınlıklarım, kızgınlıklarım, nefret duygum, bunları lütfen şifalandırmam için bana yardım et diyebilirsiniz meleklerinize. Tek yapmanız gereken bu. Gerisini melekler zaten halledecekler. Sistem sizi zaten tüm imkanlarıyla, tüm olanakları size sunarak, işaretleri size vererek ve gerçekten çok ciddi bir manevi destekle size zaten yardım edecektir bu noktada. Çünkü siz bunu yaptığınız zaman bu dolunay size bir vesile olsun. Yani dolunay enerjisi bunun için çok müsait bir enerjidir zaten. Lütfen bunu yapın. Bunu yapın. Kendinizi sıfır noktasına siz getirdiğinizde olumsuz olanlardan arınarak ama enerjisel anlamda frekansınızı dolayısıyla tavana kadar çıkarttığınızda hayatınızdaki artık her şeyden size sevgi, başarı, nimetler, aşk, her şeyin size akışı gerçekleşecek. O kadar güzel verdi ki mesajları. Yani az kart seçtik ama enerjiler çok öz geldi. Yani birer tane kart seçtik. Birer tane kart bize durum bilgisi verdi. Şükürler olsun, çok güzel geldi. Yani bizim sorumuz sizin kalbinizdeki kişiyle kalbinizin istediği yolda yürüyebilecek misinizdi? Melekler ve sistem evet dedi. Sana biz gerçekten senin hak ettiğin, senin kalbinin sevgisine, kalbinde barındırdığın sevgiye, tüm olumlu pozitif enerjiye, bana karşı yaptığın teslimiyete istinaden, evet sen kesinlikle mükafatlandırılacaksın. Başardın, zafer senin. Şimdi senin alma zamanın.
An meselesi. An meselesi. Evet, bu da bu açılımı <clears throat> mühürleyen cümle olsun. An meselesi diyoruz. Sevgili Rumi, bu açılımı seninle kapatalım. Haydi. Hadi bizi şifalandır. İçinizde kopan fırtınaları sakinleştirin. Güvenin ve inanın. Şu kartı bir şifalandıralım. Şöyle 3 tane kart. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin. Şifalandı. Şükürler olsun. Burası şifalandı. Hiçbir sıkıntı yok. Dinarların onlusu, ateşin kalbinde saf altın mutludur. Burası da şifalandı. Gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Allah aşkına ya. Fırtınanızı dindirin dedim. <laughs> Fırtınanızı dindirin. Sebat. Sebat neydi? Azim. Dayanık, dayanıklılık, dayanma gücü, sebat etme, istikrar gösterme. Kopmayın sistemden. Kopmayın. Ve her zaman yanınızda olduğunu hissedin. Tüm pozitif enerjilerin. Peki size bir tane de hakikat kartı seçeyim mi? Öyle kapatalım. Bu açılımı özel olarak yapmak istedim. Çok içimden geldi. İnanılmaz derecede durup dururken bir açılım yapmıştım. Çıktım dışarıya. Şöyle bir oturayım dedim. Dışarıda masama oturamadım. Efsun gir içeri dedim. Gir. Şu kartları eline bir al. Bil ki güneşe bakmaya cesareti olmayan, gölgede kalmaya, gölgeyi ışık sanmaya mahkumdur. Tutkularınızı alevlendirin.
Coşkuyla hayatın içinde kalın. Sevgi yollayın. Sükunetinizi koruyun. Başarı size gelecek. Siz ışıkla istediğinizi yaratmaya devam edin. Olması an meselesi. Aldık, kabul ettik. Çok teşekkür ediyorum. Kartlarımızdaki tüm ne kadar olumsuz enerji varsa hepsini Allah'ın izniyle burada Rumi kanalıyla şifalandırdık. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.